Merhaba değerli arkadaşlar. Kış ayındayız ve bir meyve bahçesi şu görmüş olduğunuz. Burada faydalı bazı bitkileri araştırıyoruz. Burada da Frenk maydanozunu gördük. Biraz toplayacağız ve hakkında bilgiler sunacağız. Frenk maydanozu arkadaşlar, e, maydanozgiller familyasına ait olduğu için yaprak özellikleri. Bu bitkiyi kullanırken dikkat etmeniz gereken bir husus, baldıran otu dediğimiz zehirli bir bitki. Buna çok benzemekte. Ayırt edici özelliği bitkinin saplarının e, kırmızı olması ve buna karşın hoş bir kokuya sahip havuç e, vari. Yine e, birazdan kökünü sökeceğiz. E, kökü de havuca benziyor. Bu şekilde bu bitkinin Frenk maydanozu olduğunu e, söylemek isteriz. Genellikle baldıran otuyla e, karıştırılırken ayırt edici en önemli özelliği bitkiyi arkadaşlar e, kokusundan tanıyabiliriz. Baldıran otunun kokusu çünkü e, oldukça hoş olmayan bir kokuya, rahatsız edici bir durumda buradan ayırt edebiliriz. E, ve bu hem yenilebilir hem de şifalı özellikleri var. Şimdi ondan da bahsedeceğiz. Ama şurada bitkiyi kökünden sökebilirsek hemen gösterelim size. Evet, bu şekilde suda e, kökünü yıkayacağız. Havuca benzer olduğunu. Kokusu da e, tadı da havucu çok andırıyor arkadaşlar kökünün. Ve yaprakları da yine maydanoza benziyor. Hemen şurada evet, suyumuz var bahçemizde. Bunun kökünü işte Frenk maydanozu. Bunu arkadaşlar köylüler nasıl kullanıyor? E, şifalı özellik açısından. Genellikle yaprak ve kökünü kaynatarak anne sütünü arttırmaya yönelik bir çay elde ediyorlar ve bu şekilde kullanılıyor. Yine bu çay soğuk algınlığına karşı etkili. Ee, aynı zamanda kökü ve yaprakları ezilerek lapa haline geldiğinde egzemaya çok faydalı. Ve yine e, değerli arkadaşlar e, diğer bir önemli özelliği de e, vücuttaki, ciltteki yaraları bu lapayla iyileştiriyorlar işte. Bu amaçla e, yöre halkı tarafından kullanılıyor. Frenk maydanozu da bu şekilde bitkinin yaprak özellikleri, evet kökleri ve çiçeği de beyaz renkli, e, ilkbahar ve yaz arasında oluşuyor. Bunu da sizlere tanıtmak istedik.